İlk sunan Türk spiker.
Geçtiğimiz hafta içi kaybetmiştik. Bir kez daha kendisine Allah'tan rahmet diliyoruz. Cenkay. Cenkay. Tayfun karşısında. Cenkay. Ali Özgür. Ali Özgür. Kaleye mi vuracak? Ferhat da oradaydı. Çetin. Kaptan Burak. Kaptan Burak. Tayfun da yanında. Ara pas Ebu Bekir'e. Ebu Bekir içeri girdi. Yerde kaldı. Hakem devam dedi. Emrah Güç'le mücadele. Emrah. Emrah dışarıya. Ferhat. Emirhan'ın müdahalesi Ferhat. Ali. Öyle bir müdahale yaptı ki orada 5 numaralı formasıyla Muhammed Ali. Hakikaten oyundan soğuttu adeta rakibini. Can Çiftçi Tayfun Bebek mücadelesi. Emirhan. Emirhan'ın gönderdiği yer Emirhan'ın arkası. Tayfun Bebek. Ona doğru mu? Değil. Bir kez daha. Çetin. Araya girmişti. Muhammed Ali ile Anıl Can. Çetin. Araya girmişti. Muhammed Ali ile Anıl Can. Pas arası. Bu dakikalarda iki takımda da pas kalitesine düşme var. İki takım rakibine güzel Kılıç. Ali Özgür'e doğru. Ali! Mükemmel bir gol. Ali Özgür Bey'i önde baskısından vazgeçti diye gibi görüyor. Emrah. Çetin. Çetin. Ferhat'ın müdahalesi faul. Muhammed Ali. Emirhan. Emirhan. Şimdi Ebu Bekir offside bayrak kalkmadı. Ebu Bekir Can'dan sıyrıldı. Bu arada Can sakat. Maç önü sakatlık nedeniyle çıkmıştı Ensar. Şimdi korner kullanıldı. İlk yarının son bölümlerindeyiz. Beraberlik şansı. Korner kullanıldı. Bir kafa direkte patladı. Dönen top, bir şut. Defanstan döndü. 7 numara Umut Doğdu. 5 oyuncu Doğu Gücü'nde ceza alanında. Tüm haklarıyla rakip yarı alanda Doğu Gücü takımı. Hakem tek kişilik bir baraj var Emre. İşaret geldi. Kaleye doğru. Kaleciden sekti.
Hakan. Faul. Serbest vuruş. Bir Bekir. Ebu Bekir. Ebu Bekir. Dört kişi arasından sıyrıldı. Tayfun Bebe. Bayrak kalkmadı. Muharrem. Tayfun istediği gibi vuramadı. Kaleci Muharrem. Tayfun Bebek. Tayfun. Tayfun. Bayrak havada, faul. Oyuncu değişikliği oldu. Şimdi bir kez daha gösteriliyor. Şimdi Emirhan. Tüm hakları rakip yaralandı Doğu Gücü. En azından bir beraberlik diyor ilk yarının son dakikalarında. Emirhan. Direkt kaleci Muharrem'in ellerinde. Bir kafa direkte patladı. Dönen top, bir şut. Defanstan döndü. Elle oynama itirazları tak devam ediyor. Muhammed Ali direkten döndü. 5 oyuncu Doğu Gücü'nde ceza alanında. Tüm haklarıyla rakip yarı alanda Doğu Gücü takımı. Hakem tek kişi bir baraj var, Emre. İşaret geldi. Kaleye doğru. Kaleciden sekti. Onur olmadı. 5 oyuncu Doğu Gücü'nde ceza alanında. Tüm haklarıyla rakip yarı alanda Doğu Gücü takımı. Hakem tek kişi bir baraj var, Emre. İşaret geldi. Kaleye doğru. Kaleciden sekti. Onur olmadı. Kılıç. Ali kendi kendine takıldı. Şimdi Hayri Mert. Ani atak şansı. Hayri. Hayri son nokta indi. Ferhat karşısında. Hayri çevirdi. Kuran kurana müthiş bir mücadele. Burak. Üç kişi arasından sıyrıldı. Ceza alanına girdi. Onur defanstan döndü. Hayri. Hayri istediği gibi vuramadı. Kaleci Muharrem Yüksel'in. Kaptan Burak. Az önce gole yaklaşmıştı. Doğu Güç takımı Hayri Mert. Hakan. Onur. Onur. Ve hakem bu pozisyonu geçti. Erhan Güç. Ensar. Pas verebilecek arkadaşını aradı. Ferhat yanına gelmişti. Onur. Hayri Mert. Hayri. Hayri. Onur karşısında az önce oyuna girmişti. Diğeri de 17 numara Berkay. İçeri kullanıldı. Ebu Bekir'in kafası olmadı. Burak! Burak dışarıya! Faul bekliyor Burak. Hakan. Onur. Onur! Ve hakem bu pozisyonu geçti.
Önümüzde olan bu pozisyon hakem geçti, evet. O gücünün. Orada Ebu Bekir'in. Burak. Üç kişi arasından sıyrıldı. Ceza alanına girdi. Onur defans. Burak. Üç kişi arasından sıyrıldı. Ceza alanına girdi. Onur defanstan döndü. Hayri. Hayri istediği gibi vuramadı. Oyuna girmişti. Diğeri de 17 numara Berkay. İçeri kullanıldı. Ebu Bekir'in kafası olmadı. Burak! Burak dışarıya! Faul bekliyor Burak. Oyuna girmişti. Diğeri de 17 numara Berkay. İçeri kullanıldı. Ebu Bekir'in kafası olmadı. Burak! Burak dışarıya! Faul bekliyor Burak. Golün sahibi Ali Özgür. Hareketlenemedi. Önemli bir sakatlığı yoktur umarım dedim. Bu arada maç başladı. Emrah. Hayri Mert. Hayri. Sekti. Tayfun! Verdi. Hayri gene diğer kanatta şimdi. Hayri. Hayri. Ebu Bekir. Serhat da önündeydi, ona vermedi. Emrah. Emrah. Hayri'ye doğru mu? Kaleye doğru mu? Muharrem. Muharrem Yüksel. Anılcan. Tayfun Bebek. Doğru, Tayfun aldı topu. Tayfun gole gidiyor. Tayfun. Tayfun. Arkadan gelen Görkem oyuna girdi. Onur. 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 Tayfun. Tayfun. Hakan. Ebu Bekir. Oğuzhan. Oğuzhan. Geçemedi Oğuzhan. Kaptan Burak hakikaten bir dinamo gibi. Anılcan, Hakan, Hayri, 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 tek top! Arkaya herkesten sekti. Az önce gole yaklaşmıştı Doğu Güç takımı. Hayri Mert. Hakan, Onur, Onur! Ve hakem bu pozisyonu geçti. Önümüz Hakan. Çetin.
Hayri. Hayri ile Tayfun yer değiştirdi. Ebu Bekir yerde kaldı. Hakem devam dedi. Hayri. Tayfun Bebek. Doğru, Tayfun aldı topu. Tayfun gole gidiyor. Tayfun. Tayfun. Arkadan gelen kimse yok. Onur. Onur çekti. Pozisyonunu kaybetti. Anılcan. Kaptan Burak. Burak. Şimdi ani atak şansı Beylerbeyi 1911 için olur mu? Bu arada Ali. Golün sahibi Ali Özgür. Hareketlenemedi. Önemli bir sakatlığı yoktur umarım dedim. Bu arada maç başladı. Emrah. Hayri Mert. Hayri. Sekti. Tayfun! Tayfun Bebek. Şimdi Hayri ve Emrah orada. Hayri. Hayri çevirdi. Ebu Bekir. Anılcan. Ve top ağlarda. Faik Can. Hayri Mert. Hayri. Hayri. Faik Can'ın oyuna girişi hareketlendiğini söylemiştik. Oğuzhan. Onur. Onur. Ebu Bekir'e doğru. Faul. Kullanacak. 6 dakika gibi göreceğim, uzatma hazırlanacak gibi gözüküyor buradan. Tayfun Bebek. Doğru, Tayfun aldı topu. Tayfun gole gidiyor. Tayfun. Tayfun. Arkadan gelen kimse yok. Onur. Ebu Bekir. Şimdi bir kez daha Oğuzhan. Hakan. Tayfun Bebek. Oğuzhan. Oğuzhan içeri girdi. Hakan. Topuk pası geçmedi. Gelmedi kapı. Ebu Bekir. Ebu Bekir. Tayfun. Tayfun. Faul. Tayfun Ali'ye yaptı hareketi, faul dedi maçın hakemi. Ali Öz. Onur. Onur. Bir karambol.
Muharrem. Yüksel. 1-1 eşitlik devam ediyor. Her iki takım da üçer oyuncu değişiklik hakkını kullandı. Ali'nin iki oyuncu değişikliğiyle beraber 5 oyuncu değişiklik hakkını kullanacak Beylerbeyi. Burak bayrak kalkmadı. Kaptan çevirdi. Bir şut Hayri'den kaleci. Akşam maç birlikte devam ediyor. Burak hemen başladı. Burak rakibinden sıyrılamadı. Şimdi Samet, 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 Samet. Değerli futbol severler, elektriklerin gittiği bir dönemde yayınımız da gitmiş olabilir. O yüzden yayında olmadığımız dakikalarda olabilir. Bu yüzden sizlerden özür diliyoruz. Fakat Kaptan Burak hakikaten bir dinamo gibi. Anılcan, Hakan, Hayri, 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 tek top! Arkaya. Ve hala taç kullanılmadı bu arada. Anılcan. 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 Bir sarı kartta. Ve hala taç kullanılmadı bu arada. Anılcan. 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 Bir sarı kartta. Şimdi Berkay. Anılcan. Anılcan. Ve top ağlarda. Ve top ağlarda. Faik Can. Oyuna hareketlilik getirdi demiştim. Faik Can az önce Hayri Mert. Hayri. Hayri. Faik Can'ın oyuna girişi hareketlendiğini söylemiştik. Oğuzhan. Onur. Onur. Ebu Bekir'e doğru. Faul. Serhat. Bir kez daha içeriye. Muharrem de çıktı. Onur. Bayrak havada. Offside. Ebu Bekir yerde.